...öğrendiniz mi? Ulan nereden çıktı bu kamp ya? Ne güzel evde yatıyordum. Ne güzel işte. Hep beraber evleneceğiz. Evet. Çünkü kampı çok sever. Ya hadi ya. Bu hafta nerede kamp? Gel size gidelim bir an önce. Dur. Canım arkadaşım. Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz. Çok güzel bir kamp sizleri bekliyor çocuklar. Bu gece beraber çok eğleneceğiz. Oh önce eski halimize dönelim ürkütmeyelim. O zaman kamp başlıyor. Oğlum inşallah ormana falan gitmeyiz ya. Gece çok korkunç olur. Gitmeyiz herhalde ormana ya. Güvenli bir yere gideriz. Bekleyin bekleyin. Siz öyle sanın. Sucuklar dikkat. Kamp için hazır mısınız? <laughs> hazırız öğretmenim hazırız. Evet hazırız. Bir an önce gidelim öğretmenim. O zaman atlayın otobüslere git. Yaşasın başlıyor. Birlikte çok eğleneceğiz çok. Vay çok güzel bir yermiş burası. Unutmadım geldik mi? Geldik mi? Az kaldı çocuklar. Geldik sayılır. Ya mal. burası çok güzelmiş. What's the thingki? Benle gelin, onu toplayacağız. Hava birazdan kararır, geri kalanlar çadırlara yerleşsin. Kanka bir şey diyeyim mi? Çok güzel bir yer ya. Bugün çok eğleneceğiz. Ben de çok güzel ama yağmur yağmaz ya. Ben bu çadırı alıyorum. Burası güzelmiş, göl manzaralı. Ben de şimdi eşyalarımı şuraya koyayım bari. Bugün var ya çok eğleneceğiz. Çok Wet Tinky, hazır mısınız? Hazırız öğretmenim hazırız. Birazdan hava kararacak ne yapacağız o zaman anlatın bakalım. Ee, yemek yapacağız. Evet Tinky onu da yapacağız ama başka ne yapacağız? Ee, mangalı dışında marshmallow kızartacağız. Oh, ah bak bir sus. Bu gece o dörtlüyü delirteceğiz. <laughs> Çok sevdim. Hadi o zaman başlıyoruz. Atlarım, de ya bunlar da nerede kaldı? Bir odun getirecekler. Şunlara bak şunlara. Top oynuyorlar. Biz çalışalım siz oynayın ha. Kime diyorum kime? Bakmıyorlar bile. Gece görüşeceğiz sizinle. Aha geldiler işte. Oh be alırı soğudu zaten. Aç ah, yaşayaksınlar şey da sınalım. Öğretmenim evet, odunlara hamurla atıyorum. Tamam öğretmiş. Öyle yapsa evet işte bunu çok güzel et pişer. Tamam işte ateş de hazır ben etleri getireyim. Gece olmadan bir karnımızı doyuralım. Gece çok işimiz var çok. Vay et mi yiyeceğiz oh karnım çok aç. Kimse etlere dokunmasın tamam mı? Pişince yiyeceğiz. başladı <laughs> ya. Oturun hadi sucuklar yemek birazdan olur. Oha! İyice de karardı. Bakalım et pişmiş mi? Güzel. Örüm benim çok karanlık oldu ya. Ben korkuyorum. Sen korkmayacaksın ahmak. Bunlar korkacak. Vay be! eldiven de dalgörtlenim baya güzelmiş. Evet Örüm benim gerçekten çok güzel olmuş. Ya çünkü sen neden yemiyorsun oğlum? Ben et yiyemem. Ben vejetaryenim. Ne? Sen mi vejetaryensin ya? Hadi git oradan be. Evet ben sadece ot yerim. <laughs> Sağ Oğlum çok işim geldi. Öğretmenim tuvaletimiz nereye yapıyoruz? Ardacığım ileride tuvalet olacak elli adım. Elli kuruş ver girersin. Aa gerçekten mi? Nerede? Çok iyiymiş. Ulan eşek doğadasın. Ne tuvaleti git ağacın dibine yap. Öğretmenim işte tam sırası. Ya tamam ya tamam ben gidiyorum. Şu fener alayım da korkmayayım. Ulan ya gece gece ormana gireceğiz. Dikkatli ol ayılar kapmasın. Ulan korkuyorum zaten bile korkutuyor beni. Oo ya çok karanlık. Hiçbir şey göremiyorum. Şilerdeki acil orada yapabilirim. Aha işte başlıyoruz. Ulan keşke Amer'e gitseydik ya o korkar şimdi. <laughs> Sana! Ha, anneciğim dur yaklaşma! Sürüden ayrılalım, kurt kapar Ardacık! Valdi, sen misin Valdi? Evet, benim Ardacık! Bugün beraber çok eğleneceğiz, çok! Yürü <laughs> <laughs> Sulan ulan? Ben buradayım. Ne oluyor? <laughs> öğretmenim, öğretmenim korkunç. baldi oradaydı. Yemin ederim gördüm oradaydı. Valide sabahtan beri burada nasıl orada olsun? Evet kanka, baldi buradaydı yani. Kanka sen, sen halüsinasyon hani gördün. Allah Allah, öyle mi? Ama çok gerçekçiydi ya. Oo, korkunç baldi vakası demek. Durun, ben size anlatayım. Bundan yıllar yıllar önce çocukları çok seven, çok iyi bir öğretmen varmış. Evet yavrucaklarım bunu böyle yapalım şunu şöyle yapalım Lan sen çıkışta top oynama oynama Aynen aynen çok güzel olur Bebek <laughs> asker kanka sen de geleceksin değil mi? Gelmez olur muyum ben gelirim tabi Yavrucaklar biraz sessiz olun lütfen ders anlatmaya çalışıyorum <laughs> Ya bırakın heriflerin dersi ya maç yapacağız maç Evet ya ne dersi? Çocuklara söz geçiremiyorum ben galiba kötü bir öğretmenim Evet çok kötü bir öğretmenim çok çocuklar neden dinlemiyorsunuz? Size ders anlatıyorum. Anneciğim gelme gelme hayır gelme gelme hayır. İşte çocuklar korkunç baldi böyle ortaya çıktı. Ya bırakın ya bırakın böyle bir şey olmaz ben inanmıyorum inanmıyorum. Korkunç baldi diye bir şey yok. Kanka bu bir hikaye sakin ol kanka sakin ol. Öğrencileri onu asla dinlemedi. O da sinirinden korkunç baldiye döndü. İnanmıyorum. Nereden biliyorsun? Belki de olur. Suçuklar gelin bakalım buraya kaçmayın. Arkadaşlar gelin buraya kaçmayın. <laughs> koşun arkadaşlar koşun ormana doğru kaçın koşun. İstediğiniz kadar kaçın kurtulamayacaksınız. <laughs> arkadaşlar geliyor mu hala geliyor. Çok güçlüler. <laughs> Mete senin kimci kaçtım acaba? Bilmiyorum ama inşallah korkuş falda onları yakalamaz. Arkadaşlar iyi misiniz? Çarşamba kurtuldun mu? Kimci kimci nerede? O kurtulabildi mi? Nasıl kurtulacağız? Arkadaşlar çok korkuyorum iyi misiniz? Gel bakalım buraya. <laughs> hayır bırak bebek deme gözü bırak. İmdat arkadaşlar yardım edin. Çocuklar ders başlıyor. <laughs> rüzgar, Rüzgar da gitti hayır tek kaldım ne yapacağım? Arda kanka kurtar bizi kurtar. Arkadaşlarım kurtarmam gerek arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olun bana destek olun. Ben de bütün arkadaşlarım kurtarayım bunlardan. Çarşamba Tinky teşekkürler yavrucaklar. Hadi siz de yerinize oturun ders başlıyor. Ya ne dersi ya ne dersi? Ben ne yapacağız ben çok korkuyorum. Aha işte orada var beni görmeden gitmem lazım. Arkadaşlarım bunlardan nasıl kurtaracağım ya nasıl kurtaracağım? Çok işler bunlar ne yapacağım ben ya ne yapacağım? Çocuklar ilk dersimiz matematik. Şimdi biz sınav yapalım sizinle. Sınavı geçemeyene bay bay. Hayır ya hayır ne yapmaya çalışıyor bu ne sınavı bu? Ha? Orada kim var? Ha? Of neredeyse görüyordum Evet ilk soru yedi kere 8 Arkadaşlar lütfen yorumlarda yardım edin bize. Öğretmenim bize sınava dahil miyiz? Yok Tingi yok bu üçü sınava dahil. Bir de o Arda gelsin onu da sınav yapacağım. Yedi kere sekiz 56 Rüzgar sıra sende dokuz kere 9 Arkadaşlar lütfen Rüzgar'ı yardım edin lütfen. Eee seksen bir verdi mi çocuklar? O zaman ödüllerini verelim bunlara he? Evet ödüle gerek yok öğretmenim ne ödülün bizi bırakın gidelim yeter. Ne diyor ya bu? <laughs> yok yok ödülünü vereceğim o kadar da değil. Korkunç valide şımarık öğrencileri hiç sevmez. Aa, yardım edin anda yardım edin anda. Şu feneri kapatayım hemen. Siz merak etmeyin arkadaşlar kurtaracağım sizi kurtaracağım merak etmeyin. <laughs> Vurma arkadaşıma bırak görüyor musunuz saygısızın seni saygısız. Aa vurma vurma ya vurma Arda. Sen ne bakıyorsun lan tek gözlü seni. <laughs> tek gözlü dedi çok gözlü çak. Bundan sonra baldiye saygısızlık yapacak mısınız he yapacak mısınız. Ben sanmıyorum yapamazlar. İşte talon tamam, anahtarlar üzerinde umarız kullanacağım hiç otobüs kullanmadım. i̇şte çalıştı yapacak bir şey yok gidiyoruz. Geliyorum arkadaşlar. Simle şımaracak mısınız lan? İsmar ettim Allah bir şey yaptı, Allah bir şey yaptı ya! Arkadaşlar çekilin kenara geliyorum! Oğlumdan oh, atlayınca bu katdayım. İsmar ettim iyi misiniz ben sana şimdi gösteririm gel buraya! Yine yendiler beni yine. Karşıma koş koş ya kala şunları ya kala koş! kurtulduk. Sonunda eve gelebiliriz.